Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, ünlü sanatçımız Ferhat Göçer ve Edip Akbayram'ı ziyarete gitti ve son durumu hakkında, gelişmeler hakkında bilgi verdi. Buyurun haberimizin detaylarına geçelim. Usta sanatçımız Edip Akbayram yataktan düşme sonucu iç kanama şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımda tedavisi süren Akbayram'ın sağlık durumu hakkında Ferhat Göçer açıklama yaptı. Bugün öğlen saatlerinde ameliyat edilen Akbayram tekrar yoğun bakım servisine alındı. Usta sanatçı Edip Akbayram geçtiğimiz hafta geçirdiği zatürre nedeniyle bir süre hastanede kaldı. Önceki gün taburcu olan Akbayram dün sabah evinde düştükten sonra geçirdiği iç kanama nedeniyle Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hasretinle Yandı Gönlüm, Aldırma Gönül, Güzel Günler Göreceğiz gibi şarkılarıyla tanınan Edip Akbayram'ın Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakımındaki tedavisi sürüyor. Yataktan düşme sonucu iç kanama şüphesiyle hastanede tedavi altına alınan şarkıcı Edip Akbayram'ın ameliyat olduğu bildirildi ve bugün öğlede saatlerinde ameliyat edilen Akbayram yaklaşık bir saat süren operasyonun ardından tekrar yoğun bakım ünitesine alındı. Bugün Ferhat Göçer ve Gürsel Tekin de yoğun bakımda yatan Edip Akbayram'ı ziyaret etti. Yakınlarına geçmiş olsun dileklerini ilettikten sonra gazetecilerin sorularını yanıtlayan Ferhat Göçer, hepimize geçmiş olsun. Edip Akbayram sanatçı kişiliğiyle Türkiye'nin en sevilen üstadlarından, kıymetli büyüklerinden bir tanesi. Yaklaşık on günlük süreçte bizi çok üzdü. Şu anda durumu ciddiyetini koruyor. Bir ameliyat olması söz konusu, iç kanamanın devam ettiği için ben de şimdi içerideki arkadaşlarla bir istişare yapacağım. Hekim arkadaşlar, Türkiye'nin önemli hekimleri bu açıdan güvenli ellerde olduğuna eminiz. Ailesi şu anda endişeyle, kaygıyla içeriden gelecek haberi bekliyor. Hepimize geçmiş olsun dedi. Ve Gürsel Tekin ise Edip Akbayram'ın hepimizin abisi. Onun türküleriyle, şarkılarıyla büyüdük. Özel de bir dostluğumuz var Edip Bey abiyle. Doktorlar ona olağanüstü bir ilgi ve çaba içinde yoğun bakımda belki bir ameliyat yapılabilir. Bekliyoruz, kendisine şifa diliyoruz diye konuştu. Sanatçının ailesinden dün yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu sabah farklı komplikasyonlara bağlı iç kanama nedeniyle Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirdik. Hastanede tedbir amaçlı yoğun bakıma alındı. Tedavisi sürüyor, sağlık durumunun iyiye gitmesini umuyor ve tüm sevenlerine sevgi ve selamlarını gönderiyoruz.
Sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri kamuoyu ile paylaşmayı sürdüreceğiz. Sevenlerinden dua bekliyoruz demişti. Bizler de kanalımız olarak Türkiye'den ve Hayat ve Eğitim kanalından dualarını esirgemeyin diyoruz ve Edip Akbayram, seni çok seviyoruz ve bir an önce sağlığına kavuşup eve dönmeni istiyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.